Çift Spiker'den hepinize merhabalar. Gökhan Abdik'le birlikte karşınızdayız. Sezon boyunca Sosyal Lig oyununda Gökhan'la birlikte hem haftanın değerlendirmesini yapacağız. Kadrolarımızı kuracağız. SportsQR Özel Ligi'nde hep beraber yarışacağız sizlerle birlikte. E, dolu dolu bir sezon bizleri bekliyor. Çok da heyecanlıyım Gökhan.
Evet, sezon başlamadan sesinin gitmesi de iyi oldu Müjdat.
Vallahi o biraz Şerif Ndiaye sayesinde oldu.
Ağzına sağlık, mükemmel anlattın bu arada maçı.
Ee, gerçekten maçın sonunda da borazan gibi bir sesle maçı bitirmek zorunda kaldım. İzleyicilerimizden de özür diliyorum ama çok tarihi bir e, an oldu Adana Demirspor için.
Hakikaten çok iyiydi.
Yani senaryo yazsan ancak bu kadar olurdu. Bir kez daha tebrik edelim Adana Demirspor'u. Dileriz.
Neyse, düzelecek sesin ya.
Düzelir düzelir. E, Perşembe gününe kadar düzelir.
Ihlamur iç.
Yine e, Osijek maçıyla birlikte e, Adana Demirspor'un o tarihi yürüyüşüne tanıklık etmeye çalışacağız.
Evet, Süper Lig'de başlıyor.
Evet.
Heyecan başlıyor. İnanılmaz transferlerle başlıyor ki zaten çift spiker transferde yaz boyunca karşınızda olduk. E, vakit Süper Lig vakti ve e, müthiş bir heyecan yaşanacak. Şu anda Türkiye'de herkes inanılmaz bir derecede sezonu bekliyor. Bir yandan sıcaklıklar, e, sıcakla boğuşuyor tüm ülke. Bir yandan da e, bu futbolun sıcaklığı, Süper Lig'in sıcaklığı. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Daha ilk haftadan çok yüksek perdeden bir giriş bekliyorum ben lige.
Son yıllarda hiç bu kadar fazla e, yıldız yağdığını hatırlamıyorum Süper Lig'e. Uzunca bir süredir ilk kez bu kadar iple çekiliyor Süper Lig'de yeni sezon. E, son şampiyon Galatasaray'ın eklemeleri, işte Zaha, e, Torreira, zaten Oliveira, hani takımı zaten mevcut bir yapısı var. Üzerine gelen transferler, işte Cedric Bakambu'lar, e, Angelino'lar.
E, Icardi ile tekrar sözleşme yapılması,
Aynen öyle ve daha transfer penceresi açık bu arada. Haftalar ilerledikçe yeni eklemeler de olacaktır. Gündemde birçok yıldız var. E Fenerbahçe, Edin Dzeko, Dušan Tadic, Szymański derken Fenerbahçe'nin de girişimleri devam ediyor. E Beşiktaş'ta zaten Vincent Aboubakar tek başına bir faktör. İşte birçok yıldızın adı geçiyor. Nicolas Pepe'ler, e, Roberto Pereira'lar. E, orada da Ante Rebic e, halihazırda zaten gerçekleşti.
Rebic transferi gerçekleşti.
Trabzonspor bir sakatlık problemi yaşadı. Oršić çok büyük bir heyecan getirecekti ama Trabzonspor'un da transfer çalışmaları sürüyor. Tonya Teklic mesela bu anlamda çok sürpriz bir e, performans ortaya koyabilir. E, Anadolu'da da önemli hamleler var.
Yeni takımlar var. Samsunspor, Pendikspor, Çaykur Rizespor renk katacaklar Süper Lig'e. E, sezon boyu zaten hepsini konuşacağız. Biz futbolcuları sadece e, oyunda değil, normalde de konuşacağız. Bu, bu arada e, oyunu oynarken, oyunla ilgili size sezon içinde bilgiler verirken özellikle bu transfer dönemi bitene, bitene kadar da yine çift spiker transferde olduğu gibi yeni gelen transferleri burada işleriz, konuşuruz. Detaylı bir şekilde paylaşırız onlarla ilgili detaylı her şeyi.
Kesinlikle işte Adana Demirspor'u, Konyaspor'u, Samsunspor'u, e, İstanbul'da zaten artık e, işte Pendikspor, İstanbulspor birçok geçen sezona da e, damga vuran çok sürpriz performanslar vardı.
Say say bitmiyor Müjdat.
Çok keyifli bir sezon olacak. Yıldız yağmuru daha da devam edecek gibi gözüküyor ve bu yıldız yağmuru içerisinden kadro oluşturmak da çok keyifli olacak. Şunu da belirtelim, SportsQR özel liginde her hafta e, çok özel ödüllerle de izleyicilerimizi mutlu edeceğiz.
O zaman sürpriz hediyelerden de bahsedelim Müjdat. E, ilk hafta e, iki bin T L birinciye, bin T L ikinciye, beş yüz T L'de üçüncüye yakıt hediyemiz olacak.
Petrol Ofisi'nden yakıt hediyemiz SportsQR özel liginden bahsediyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Yani Sosyal Lig SportsQR Ligi'ne lütfen katılın. Haftanın birincisine Gökhan'ın da söylediği gibi iki bin T L Petrol Ofisi yakıt. Haftanın ikincisine SportsQR Ligi'nde bin T L yakıt. Haftanın üçüncüsüne de beş yüz T L yakıt ödülümüz var. Ben de tekrar ettim.
Evet. Çok güzel açıkladın. <laughs> Gerçekten çok teşekkürler. E, Kia Niro Hibrit desem ne dersin?
Ee, ne derim yani, keşke <laughs> keşke devreyi lider bitirsem, tüm genel klasman e, liderinin alacağı ödül.
Aynen. Hem birinci devre sonunda hem ikinci devre sonunda.
Muhteşem.
Yani birinci yarı sonunda ve ikinci yarı sonunda Kia Niro Hibrit kazanacak. Sosyallik oyuncuları, birinciler. Büyük olay ya.
Çok büyük bir hediye. Sadece bunlar da değil tabii. Yani her haftanın birincisi PlayStation beş kazanıyor. Bu da çok motive edici.
E, yakıt da kazanacaklar yine aynı şekilde.
iki buçuk milyon T L sezon boyunca toplam iki buçuk milyon T L'ye yakın bir e, yakıt ödülü var. Bunun detayları zaten e, sosyallik uygulamasında da bulunuyor. E, çok motive edici. Zaten futbolun içinde olan herkesin keyifli oynayacağı bir oyun. İşin ucunda da böyle bir e, motive edici hediye e, yelpazesi olması çok keyifli. Biz de oynayacağız zaten sezon boyunca.
Ev, efsane paketine ne diyorsun Müjdat?
Bence e, bu oyunu çok cazip hale getirecek. Yani bu ödüllere ulaşma konusunda insanın elini çok e, kolaylatacak bir e, unsur. E, efsane paketi. Yine sadece efsane paketi değil. E, Joker paketleri de var. Sen bir efsane paketinden bahset. Ben de Joker paketlerinden bahsedeyim.
Evet, efsane paketine e, uygulamanın içinden giriyorsunuz. Mağazaya, mağazaya giriyorsunuz. Onu önce söyleyeyim. Mağazaya girdikten sonra da e, zaten karşınıza çıkıyor. Efsane, üçlü joker, joker paketi, ikili joker paketi, tekli joker paketi. Bu sene tabii bu joker paketleri de yenilendi. Onlar da üçlü, ikili ve tekli oldu. E, bu da çok bambaşka sıra dışı yaptı o joker kısmını. E, bu önemli. Efsane paketinde de sezonluk e, alıyorsunuz buradan. Bakın şu şekilde e, seçtim. Ondan sonra hemen satın alıyorum buradan. Tek seferlik beş yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz ödeyip efsane paketi alıyorsunuz. Efsane paketi aldıktan sonra da zaten e, önünüze çok farklı imkanlar çıkıyor. Sosyal Lig'in en avantajlı paketlerinden biri. E, ben ikinci kadro e, tarafını seviyorum. Çünkü iki kadro kurdunuz aynı hafta içinde. En yüksek puan alan kadroyla yolunuza devam ediyorsunuz. Bu inanılmaz bir avantaj. E, bence Sosyal Lig oyununda en üst sıralarda olabilmek için bu e, en önemli unsurlardan biri. Sezonluk efsane paketine şöyle bir ekleme de yapayım. beş yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz T L ya.
E, on dört hafta bedavaya geliyor. Çünkü indirimli fiyat bu.
Çok avantajlı bir fiyat.
Aynen. E, bu arada fiyat avantajlı. Sen kadro anlamında da avantaj sağlıyorsun kendine bununla birlikte.
Tabii. Yani tabii sonuçta bu futbol, garantisi yok hiçbir şeyin ama olasılıkları çok arttırıyorsun.
Aynen öyle.
Çok daha fazla puan alabilme adına.
Aynen. Sezonluk efsane paketi, o yüzden kesinlikle kaçırmayın.
Bir de hesap olarak baktığın zaman haftalık on beş liraya falan denk geliyor.
on beş on altı T L'ye denk geliyor.
Yani hiçbir şey değil.
Aynen.
Ve dediğin gibi bu o kadar avantajlı bir fiyat ki şu an itibariyle tüm sezona baktığın zaman neredeyse yarısını bedavaya efsane paketle geçirmiş oluyorsun.
Aynen öyle.
Tabii ikinci kadro efsane paketin en büyük avantajı, ha, isteyenler, biz üç dört üçü genelde tercih ediyoruz. Ön taraftaki oyuncu sayısını arttırıp daha fazla puan getirme ihtimalinden dolayı ama tabii bu futbol, ikinci kadronuzu farklı bir taktikle de oynayabilirsiniz. Bu kez savunma oyuncularının sayısını arttırıp o hafta çok iyi savunma performansı göstermiş bir takımı da yakalayabilirsiniz. Yani böyle bir e, olasılık da var.
Müjdat, sen de gelişmiş kadro e, tamamlama.
Yani bu zaten otomatik kadroyu yaparken otomatik tamamlama özelliği bence çok güzel. Çok e, gerçekten de o algoritmanın
Sen bırakmazsın normalde böyle işini e, gelişmiş kadro tamamlamaya ama çok güvendin buna.
yok ya artık e, nasıl diyeyim e, zekasına güveniyorum ben uygulamanın ama <laughs> efsane pakette bunu daha gelişmiş bir algoritma üzerinden yapıyor ve daha avantajlı bir evet da, daha avantajlı bir e, süzgeçten geçerek kullanıcı için bir kadro ortaya çıkıyor.
Tamam diyorsun. Çok kaliteli kadro geliyor o zaman karşına.
Bu da o haftanın kazananı olma adına, daha çok puan toplama adına size büyük bir avantaj sunuyor. E, fiyatı da çok uygun. Yani beş yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz.
Bu arada e, kısa bir süre için bu fiyat. Onu da söyleyelim.
Evet.
En kritik noktalardan biri bu. Şu an almak lazım.
Yani bu bu kadar ödül dağıtılırken efsane pakette o ödüle giden yolda çok büyük bir avantaj sunuyor. Ben şiddetle e, öneriyorum. Sen az önce Joker paketlerine bir girdin.
Joker'i bir detaylı bir anlat.
Tabii yani şimdi aslında biraz e, kullanıcılarımızdan da gelen talep doğrultusunda bu Joker paketleri ayrıldı bu sene ve aynen.
O yüzden tekli, ikili, üçlü oldu.
Üçlü Joker paketi aslında yine en avantajlısı. Bu da kısa bir süreliğine seksen dokuz nokta doksan dokuz T L. Neler var? Altın yedek plus var. Yani seçtiğiniz yedek oyuncu, mesela kadronuzda hali hazırda Aboubakar var, Dzeko var. Icardi'yi de yedekte seçtiniz. Ama seçtiğiniz bu oyuncunun e, bütçesi sizin toplam bütçenizden düşmüyor. Bu çok büyük bir avantaj. Yani seçeneğinizi o haftaya damga vuracak oyuncuyu bulma seçeneğinizi arttırıyor. Muhteşem beşli zaten biliyorsun aynı takımdan en fazla dört oyuncu seçebiliyorsun ama o hafta mesela çok favori çıkıyor takım. A takımı B takıma karşı çok favori çıkıyor. Bu beşli e, oyuncu paketi de, muhteşem beşli paketi de bu anlamda sizin daha fazla puan toplamanıza yardımcı oluyor.
Aynen.
E bir de ikinci kaptan var. Zaten biliyorsun kaptan e, iki katı puan getiriyor performansına göre. İkinci kaptanı seçerseniz X oyuncu değil Y oyuncu kaptan seçtiğiniz daha fazla puan getirdiyse o dikkate alınıyor. Yani burada da ihtimalleri arttırıyorsunuz. E, yine az önce sen de söyledin, ikili ve tekli joker paketleri de var. Yani bunları teker teker de e, farklı fiyatlar doğrultusunda alabiliyorsunuz ama üçlü joker paketi şu anda en uygun e, paket gibi gözüküyor.
Evet, paketleri hallettik. Şimdi sırada kadro var. Ee, biz Müjdat'la yayına girmeden önce aslında şunu konuştuk. Hani ilk hafta şu anda e, takımların güçlerini, takımların performanslarını bilmiyoruz. O yüzden dedik ki dünyaca ünlü üç yıldızı alalım en uca.
Zaten biz e, genelde üç dört üç mü düşünüyoruz?
üç dört üç ya. Zaten seninle e, yarışmada, çift spiker yarışmada bunun testinden geçmiştik.
üç dört üç. Evet.
İkimiz de üç dört üç seçmiştik.
Yani ön tarafı çoğaltıyoruz.
Aynen. Üç, üç, üçlü hücum hattı düşünüyoruz.
Ön tarafa ekstra forvet.
Üçlü hücum hattında da e, Icardi, Dzeko, Aboubakar üçlüsünü en uca koyuyoruz. on numara pozisyonda orta sahada Tekliç'i alıyoruz Trabzonspor'dan. Altın yediği de Piontek yapıyoruz. Sonrasında da az önce Müjdat'ın ve benim söylediğim gibi efsane paket bizde olduğu için ee, çok rahat bir şekilde kadroyu tamamlıyoruz. Neyle tamamlıyoruz? Gelişmiş kadro tamamlamayla.
Teknik direktörü de Patrick Kluivert yapalım mı ilk hafta?
Yapalım.
Avrupa Kupası'nda mücadele eden Adana Demirspor'u da böyle bir ilk haftaya sokalım.
Aynen. Sonrasında da tamamlıyoruz kadroyu ve işte bu kadroda e, ekrana geliyor şu anda. Tamamladıktan sonra ne halde bir kadro geldi, nasıl bir kadro geldi, hangi kadro bizi bu ilk hafta e, bu heyecana dahil edecek? Şu anda o da ekranda. O zaman onda onla devam edelim Müjdat. onda on da önemli. E, kadronun daha kaliteli yapmak için, daha çok bütçe kazanmak için oyunlar var. Yıldız Avı'nı e, oynamıştık zaten seninle yazın yarışmada, çift spiker yarışmada. onda on çok önemli. Bu sezon en e, önem verdiğimiz e, oyunlardan biri.
Neden önemli onu söyleyeyim.
Söyle.
Yani çünkü onda onu kazandığınız zaman beş milyon ek bütçe kazanabiliyorsun.
beş milyon da az para değil ya.
Yani beş milyon sana çok ciddi bir ekleme, e, kadrona kalite eklemesi sağlayabilir.
Sen ne diyorsun?
Tabii hani görevler kısmında birçok departman var bütçeyi arttırabilecek. İşte yakıt aldıkça arttırabilirsin, reklam izledikçe arttırabilirsin, e, teke tek maç yaparak haftanın sonuçlarını tahmin ederek o senin de daha önce oynadığımız Yıldız Avı oyunundan e, bütçeyi arttırabilirsin ama onda on bunların arasında en keyifli olanlarından birisi.
Evet tabii. E, bilgi önemli burada. Biraz e, hakim olmak lazım konuya.
Şunu da belirtelim Gökhan, kolaydan başlıyor.
Aynen, zora gidiyor.
E, işte tipik e, bilgi yarışmalarında olduğu gibi ilerledikçe çok zorlaşıyor.
Zora doğru gidiyor.
Yani çok kolay da bir yarışma değil.
Ama biz bir tüyo verelim.
Verelim.
Ya zaten hani bu sorunun cevabını izleyicilerimiz de bileceklerdir ama e, Bursaspor iki bin on iki bin on bir sezonda Şampiyonlar Ligi'nde hangi takımla maç yapmamıştır? Açtım şu anda ben, ilk soruyu karşıma geldi. Valencia, Manchester City, Rangers, Manchester United.
İlk aklıma gelen Bursaspor Şampiyonlar Ligi deyince senin Manchester United için Sir Alex Ferguson'a yaptığın röportaj.
Aynen. Aynen.
İşte Rangers'a Sercan Yıldırım gol atmıştı. Gol atan ilk e, Bursasporlu oyuncu olmuştu Şampiyonlar Ligi'nde yanılmıyorsam.
Aynen. Aynen. Hadi Valencia ile ilgili bir şey söyle.
Mehmet Topal e, Valencia'ya transfer olmuştu.
Aynen.
O dönem e, Bursaspor'a karşı rakip olmuştu.
Yani cevap Manchester City. Hemen şöyle basayım da bir mutlu olayım.
Bir soru daha sor hadi.
Manchester City Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk kupasını hangi şehirde kazanmıştır? <laughs>
Paris diyormuşum.
Ve <laughs> İstanbul, Ankara, Madrid, Londra. Paris çok Müjdat ne yazık ki.
Do- doğma büyüme Ankaralı olsa, olduğum için Ankara olmasını isterdim ama İstanbul.
<laughs> Bu soru da senin için yani.
Evet.
Finali anlatan spikere de böyle soru.
Aynen öyle.
Evet, biraz basit oldu.
Bunun gibi sorular.
on numara tüyolarla her hafta Çift Spiker'de karşınızda olacağız ve bu onda onun keyfini her hafta bakın e, her hafta yaşayacağız birlikte. Çünkü çok keyifli. Bir de Müjdat, şimdi burada formalarla ilgili sorular geldi. Yandık sen.
Ama işte yani hepsini bilecek bence o kadar çok oyuncu var ki sosyallikte.
Hepsini bilirsin. Sen mesela son soruyu da bilirsin.
Bilemeyebilirim. Benden daha hafızası iyi olan bir sürü oyuncumuz vardır.
Bilirsin bilirsin. Zaten formalarda bilirsin diyorum. Diğer kategorilerde bilirsin demiyorum farkındaysan.
Tamam peki.
<laughs> Müjdat'ın çünkü bir numaralı konusudur. Forma, font, isim en sevdiği konular. Ee, seversin.
Benim gibi çok kişi var ama. Ben Twitter'da falan görüyorum.
Evet var. Aynen. Evet, durum bu. İlk program. Ee, heyecanlıydı.
Bir kez daha belirtelim. Biz SportsQR Ligi ile e, hepinizi bekliyoruz. Gökhan'la ben orada olacağız zaten. Tüm SportsQR ekibi orada olacak. Sizleri de bekliyoruz. Ödüllerimizden de bahsettik. E, her haftanın birincisinin alacağı ödüllerden bahsettik. Çok keyifli geçecek. Umuyorum sizler de bizlerle e, her hafta bu oyunu oynamaktan, sosyallik oyununu oynamaktan büyük keyif alacaksınız.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz haftaya.